Mahfi Eğilmez'in Kelime Yazıları adlı bloğundaki yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üçte yazmış olduğu asgari ücret artışı ve enflasyon etkisi adlı yazısını seslendireceğim. Üretim dört unsurun katılmasıyla yapılır. Emek, sermaye, doğal kaynaklar ve girişimcilik. Bunlar katıldıkları üretim faaliyetleri sonucunda ortaya çıkan değerden pay alırlar. Emek ücret alır, sermaye faiz alır, doğal kaynakların sahipleri rant alır, girişimciler de kar alır. Böylece ekonomide gelir bölüşümü dediğimiz olgu ortaya çıkar. Bu dört üretim unsuru içinde maddi açıdan en güçsüz olanı emek olduğu için üretimden alacağı payın yani ücretin belirli bir düzeyin altına düşürülmemesini sağlamak üzere devletler asgari ücret adı altında bir uygulama yaparlar. Buna göre işverenler istihdam edecekleri emekçiye belirlenen asgari ücretin altında ödeme yapamazlar. Asgari ücret ekonomide yaşanan enflasyona göre ayarlanarak belirli sürelerde yeniden belirlenir. Enflasyonun düşürülemediği bir ortamda özellikle gelirini buna göre ayarlama olanağı olmayan ücretli kesimin satın alma gücünde ortaya çıkacak düşüşlerin ücret artırımlarıyla ayarlanması gerekmektedir. Bu yalnızca ücretlinin desteklenmesi açısından değil, aynı zamanda ekonominin canlılığını kaybetmemesi açısından da gereklidir. Çünkü satın alma gücünün sürekli düşmesi, insanların taleplerinin düşmesine, bu da büyüme oranının düşmesine ve ardından işsizliğin yükselmesine yol açar. Ne var ki asgari ücretin, ücretin artırılması, ekonomi açısından canlılığın korunması ile birlikte şirketlerin maliyetlerinin artmasına, bu artışların fiyatlara yansıtılmasına ve dolayısıyla enflasyonun daha da yükselmesine yol açar. Hükümet iki bin yirmi dört yılı için on bir bin dört yüz iki lira olan asgari ücreti yüzde kırk dokuz oranında artırarak on yedi bin iki lira olarak belirlemiş bulunuyor. Bu karar açıklanırken iki bin yirmi dört yılında bir daha artış olmayacağı, bu tutarın yıl süresince uygulanacağı da vurgulandı. on yedi bin iki lira tutarındaki asgari ücretin işveren açısından toplam maliyeti şöyle hesaplanıyor demiş Mahfi hocamız ve ekrana bu hesaplamayı yansıtıyorum. iki bin yirmi üç yıl sonu ücretine göre yapılan yüzde kırk dokuz oranındaki artışın enflasyona olacak etkisini T C M B'nin iki bin yirmi üç üç sayılı enflasyon raporundaki hesaplamadan giderek kabaca bulmaya çalışalım. Hesaplama iki bin yirmi üç yılının ikinci yarısı için yapılan asgari ücret artışı için yapılmış olup asgari ücrette her yüzde birlik artışın TÜFE üzerinde sıfır nokta sıfır yedi oranında etki yapacağını göstermektedir. Bu oranın bu son artış için de geçerli olduğunu varsayarsak yüzde kırk dokuzluk asgari ücret artışının enflasyon üzerinde kısa dönemde yaklaşık yüzde üç buçukluk bir artışa neden olacağı görülüyor.
Yine aynı raporda uzun dönem etkisi için öngörülen sıfır nokta on ikilik oranı esas alırsak, uzun dönemde enflasyon oranındaki artışın yüzde altıya yaklaşacağı tahmininde bulunabiliriz. Hükümetin uyguladığı maliye politikası büyümeyi kollayıcı bir politika görünümündedir. Bunu asgari ücretin artırılmasına ek olarak T B M M'de kabul edilen bütçenin ayrıntılarında da görmek mümkün. Buna karşılık Merkez Bankası'nın uyguladığı para politikası yetersiz kalsa da enflasyonu düşürmeyi hedefleyen bir politika görünümündedir. Hükümet bu karmaşık maliye ve para politikası karmasına ek olarak faizleri enflasyonun altında tutarak ve kiralara enflasyonun çok altında bir artış tavanı getirerek heterodoks uygulamalarla da enflasyonu denetlemeye çalışıyor. Enflasyonla gerçekten mücadele edilmesi ve piyasanın da buna destek vermesi isteniyorsa kamu kesimi israfına son verilerek yola çıkılmasından başka çare yoktur demiş Mahfi Eğilmez bu yazısında. Bir başka sesli köşe yazısında görüşmek üzere. Hoşça kalın.